Bro, bizde ne var ya? Anca Wither öldürdük burada. Sonra gitti. Bun şey, bundan ne çıktı? Topraklı kristal aldım. Kar aldım. Kaç tane toprak aldım? Taş aldım. altı milyon tane herhalde aldım. <laughs> beş yüz seksen yedi olabilir bile. Ee, bizim elimizde hiçbir şey yok. Şu an uyumam gerekiyor. Tamam. Creeper var. Bu kadar. Şu an ev yapamam. O yüzden buralarda dolaşacağım. Köy bulacağım. Evimi koruyacağım. Ondan sonra eğer eğer bir tane çiçek görürsem videoyu kapatırım. Çiçek, çiçek görmeyeyim lütfen. Çiçek görmeyeyim. Çiçek görmeyeyim. Bra. Bakmadım bakmadım. Orada çiçek mi var? Canım. Hadi bay bay. Subscribe.